Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Game of Mods'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra yeniden Game of Mods karşısındayız, değil mi Batucuğum?
Evet koçumun aslında. Onu nereden buldun? O ne?
Vallahi elim Batu, Allah belan yine yumurtalardan kurtulamadık.
Allah kahretsin.
Game of Mods ve yumurta, bu ilişki.
Baksana hep bak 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 şurada yumurta bak. Yere bak.
Batu alsana, hadi sabah kahvaltıda hiç sen yumurta kırmadık, gel kafamızda kıralım.
Aynen aynen hemen.
Hangimizinkinden civciv çıkacak?
Dur bakalım.
Gel.
Dur ilk sen kır.
Tamam, getir kafana. Aman bunda da bir kafa var. Bir şey olmadı, gitti.
Saçım.
Sen bana şey at.
Dur.
Senden de bir tık çıkmadı.
Aman ne kadar
Senden bir cacık olmaz Batu. Neyse arkadaşlar, çok uzun bir ara verdik.
Abi.
Ama aa bu ne?
Aa sen bunları biliyor musun? Gel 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 bak bak bak. Abi çok güzel balık bak git yanına bak bak. Ya 10 numara bak.
Öldürme.
Hayır hayır öldürmez gel gel gel.
Ananı satayım ya, siktir yavşağa bak. Tövbe estağfurullah. Öldürmez. Hem de Creeper, ben de inanıyorum buna ya.
Evet o işte beni takip etmediğin belli bak. Buraka böyle bir insan işte gördünüz mü? Bu benim ta aylar önce tanıttığım bir Aqua Creeper modundaki balıklar arkadaşlar. Bunlar yanına gittiğinizde böyle patlayan hani suda yani daha doğrusu sudan çıkınca hani sizi görüyor sudan çıkıyor. Sudan çıktığında patlıyor bunlar hani bak bir yerde bak. Görüyor musun?
İnşallah alır seni.
Oh bak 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 ileride bir tane var.
Alır. Gördüm gördüm. Dur bakayım gel.
Susuz kalınca patlıyor. Onu satayım. Oha.
Oğlum bu sefer denize girmek bence bize haram bu mod paketinde.
Abi ben vallahi ölüme susadım gidiyorum.
Abi bu shader'da deniz daha güzel.
Ölüme susadım gidiyorum. Hangi şeydir? Benim sana attığım şeydir mi yoksa?
Aha. Aynen.
Şş, Burak bak. Ne yapalım biliyor musun?
İlk önce dur bir mod paketini anlatalım. Bir konuşalım. Niye bu kadar ara verdik?
Heh.
Ne oldu?
Beyler şimdi daha doğrusu beyler bayanlar. Şimdiki bu mod paketimiz aslında çok güzel bir mod paketi. İçinde her şey bulunuyor. Fakat şimdi dur. Deneme yanılma yolu çok uzun süreceği için hani içinde sıkıntı çıkaranları çıkarmak falan çok uzun süreceği için artık Game of Mods'a da hasret kaldığınız için biz bu yöntemi kullanmayıp mod paketini şu an bildiğiniz yarıya böldük. Şu an 62 tane yaklaşık mod sildik. Bir anda 62 tane mod bir anda silindi.
Ve hala da kastırıyor gençler. Yani bakın, yani 120 FPS alıyorum ama ya
Şimdi yani oyunu sırf oynamak için böyle bir şey yaptık. Maden oluşturan modları falan hani ileride tekrar eklenemeyecek modları en baştan ekledik şimdi. Yani mod paketinin şu an yarısı ekli. Diğer yarısı da arkadaşlar benim öbür klasörümde duruyor. Onu da videodan sonra halledeceğiz. Hani sıkıntı çıkaranlarla çıkarmayanları ayıracağız. Güzel bir şekilde mod paketimizi tekrar 100 modun üstünde bir mod paketine çevireceğiz.
yani kullandığımız sürsün.
Ki serimiz uzun sürsün değil mi lan?
Aynen.
Ay, rahatsız özletti kendine. Yani bir de ağır modlar kullanıyoruz gençler.
Şerefsiz.
Belki artık shader kullanmam zor olabilir. Hani
Yani kullanmasan da olabilir aslında hani
ama yok yani şu an kasma yok yani. Ama yürüyüşlerde biraz tuhaflık olursa bazı modlar yapıyor. Az önce yürürken mesela tuhaf tuhaf şeyler olduğu zaman onları sakın kasma olarak algılamayın. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Yani dediğim gibi yani 134 FPS. Yani shader'da bu FPS almak hem de videodayken. Yani her baba yiğidin.
mülayim adı.
Mülayim, meşhur mülayim. Şimdi gençler ya bazılarınız like atmamıza kızıyor ama dememize. Ya bunun sebebi gençler gerçekten durun koyun katliamı yapacağım. Demeç yiyerek geber. Evet geberdi. Şeyden dolayı yani gençler mesela şimdi buna diyelim atıyorum bir günde bir 30.000 like geldi misal. Olabilir, olmayacak bir şey değil.
Aha.
Yani biz ne deriz Batu'yla öbürsü gün? Hadi Batu direkt yenisini çekelim.
Aa, hadi bir tane daha, hadi bir tane daha, hadi bir tane daha deriz yani, değil mi?
Çünkü ilgiyi görüyoruz.
Yani.
O bizim hoşumuza gidiyor. Şimdi biz klişeleri sevmeyen insanlarız. Çünkü yaptığımız farklılıklarla kanallarımız büyüdü gibimize geliyor. Batu modlarla büyüdü.
Yani evet.
İşte biz Game of Mods'la büyüdük anne. Çünkü Game of Mods 40.000 aboneyken başlayan bir seriydi ve şu anda 437.000 abonem var.
Değil mi?
Yani o günden beri bu mod paketi çekiliyor. Yeni mod paketi. Biz klişe bir başlangıç yapmayacağız. Ev yapmayacağız. Bu sefer kamp yapacağız.
Aynen. Evet, kamp yapacağız. Kamp yaparak başlayacağız.
Ve
Ve bunun için bize tam şurada olduğu gibi böyle suyun kenarlarında yetişen evet, ot, kenevir lazım arkadaşlar.
bir ot.
Bu kötü bir madde. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur. Şu an söylemek istemiyoruz. Kötü bir madde yani, kötü şeylerde kullanılıyor.
Aynen. Ama modun içinde var.
Heh, modun içinde var. Tabii kullanmak zorundayız.
Nasıl alınıyor bu?
Zaten bu maddeler abi hani normalde Allah güzel şeyler için kullanalım diye yaratmış bu tür otları.
Ha, aldım. Aynen.
Ha. Şimdi bunları arkadaşlar suyun kenarlarında buluyoruz.
Suyun kenarlarında buluyoruz.
Heh, yetişiyorlar bildiğiniz bone meal'la falan böyle büyütülebiliyor da.
Şeyleri de alalım ya. Bahçe yaparsak şeker kamışı kitap yaparız.
Tamam abi. Sugar cane'leri de alalım. Ha bak şurada, tamam, bunları da keseceğiz.
Aa bak domuza şey yumurta attım.
Domuz koçum gel buraya.
Aa hacı ben acıktım la.
Ben de çok acıktım ha, öyle böyle değil.
Aa, abi
Çok pis acıktım. Ben ne yap sence biliyor musun bence?
ben bence ağaç keseyim, kılıç yapayım.
Bak abi, ha şurada bak inek şeyi var, gördün mü, ordusu karşıda.
Oo süper.
Heh.
Bu arada şansımıza ilk seferde map'i açtık ve güzel de map çıktı.
Aynen öyle.
Yani neyse o zaman sen biraz daha istersen o maddeden ara.
Vallahi öyle. Ha ben şey alacağım, ot bulacağım. Şey yapacağım. Bizim çadırlarımızı yapmamız için bunlar gerekiyor arkadaşlar. Hani konaklamamız için, gece uyumamız için falan bunları yapmamız gerekiyor.
Aynen.
O yüzden ben bunları halledeceğim. Sen de orada şeyleri kes, hayvanları kes ki aç kalmayalım.
Aynen katılıyorum.
Yoksa öleceğiz gibime geliyor. Birbirimize de vurduk.
Kesinlikle. Aa aynen ha. Hem bir arkadaşlar hem default texture pack kullanıyorum hem shader pack kullanıyorum. İkisi bence güzel oluyor.
Bereketli domuzmuş amına koyayım. Koyunumu yedi, ne yaptı? 3 tane şey çıktı içinde, et çıktı.
Çakıl var şuralarda. Çakıl.
O domuz. <laughs> Ozan belki de, Ozan'ı kestim.
Ha dur. Ya o zaman öyle deme ya.
<laughs> Ama
Hani biz belki daha hani biz bazıları anlamıyor diyorum ya, hani mesela kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi belki az önceki sahneleri izlemiş olabilirsiniz edit yapmayı unuttuysa.
ya eğer edit yapmayı unuttuysa, yani kesmeyi unuttuysa şu an çok komik bir durumda olabiliriz. Hani tekrar gir çık falan, çok utanıyorum ben. Ben de ara sıra yapıyordum öyle editte kesmeyi falan böyle yerleri. Ama büyük ihtimal kesmiştir Burak. Çünkü Game of Mods hani özenle bözenle yaptığı bir şey edit yaparken falan daha çok özeniyor.
Aynen.
Tabii diğerlerine özenmiyor diye düşünmeyin şu an.
Ama ilk göz ağrım.
Tabii buna biraz daha özen gösteriyor büyük ihtimal. O yüzden izlemeyeceksiniz büyük ihtimal o kesilmesi gereken yerleri. Şimdi arkadaşlar
Şeyden dolayı shift olayında da onu sen iyi anlatırsın.
şimdi shift olayı biliyorsunuz bütün mod paketlerinde sıkıntı çıkartan bir şey. Yani shift'e basarak bir item'ı falan hani envanterinizi sürüklemek, almak, oradan hani shift biliyorsunuz kısa yolların ana tuşu böyle. Shift'e basarak basıyorsun, envanterine geliyor. Oradan atıyorsun chest'e meste. Ama modlu survival falan oynarken yani bayağı böyle 50'nin üstünde 40'ın üstünde mod varken bu shift'i kullanmayın pek. Hani elinizle gerekirse alın, teker teker sürükleyin. Yoksa hepten böyle dünyanız kapanabilir. Sürekli oyununuz durabilir falan.
Aynen.
Öyle sıkıntı oluşur yani.
Galiba hep kullandığımız bir mod var. Bu engelliyor bence bunu.
Yani hani büyük ihtimal ana modlardan bir tanesidir. Hani biz de fark etmiyoruz o yüzden. Hani bu hiç düşünmediğimiz bir şey yüzünden kesin o.
Aynen, bu arada birbirimizi de kaybetmeyelim.
O yüzden
TP atmayalım, bulalım.
buradayım, buradayım, buradayım. Ben seni görüyorum şu an.
Ha tamam. Ben biraz daha odun kesiyorum çünkü etler için cobblestone.
He, tamam. Hem etler için hem de demir arayacağız. Bıçak yapmak için. Çadır yapacağız çünkü. Onu da bu otlardan yapacağız şeyi, çadırın bir aletini. Otları da o çadırın malzemesi haline getirmek için bıçak gerekiyor.
Ha, kömür buldum.
Bıçak yapacağız.
Aynen.
Orada akşam da oldu ha.
Süper, dur. İşte onun için bence kampı hızlı bir şekilde yapmaya başlasak süper.
Aynen, tamam. Şimdi ben hemen ha demir hemen demir zaten buluruz ya.
Ben arıyorum demir.
Sıkıntı değil. Onu da yapsak yeter, tamam.
Şu artık shift'le almayacağım gençler.
Ben de biraz gül arayayım, gül. Gül de lazım.
Vay gol. Abi biliyor musun benim bu Minecraft'ta en çok sevdiğim moblardan yani şeylerden bir tanesi golem. Bence var ya golem böyle hani kaba maba gözüküyor ya.
Hı hı.
Ben şöyle bir şey hissediyorum. Golem aslında var ya bir sevgi şeyi. Yani çünkü niye biliyor musun? Golem öldüğü zaman gül veriyor ya. Ya bu çok güzel bir şey değil mi?
Ha, değil mi?
Ya bence bir mesaj veriyor Notch bunu yaparken.
Evet, orada bir duygusallık var orada bir.
Bir şey duygusallık var çünkü yani ölüyor resmen, öldüğü zaman hani biz getiririz değil mi insanlara gül?
Yani aynen.
Hani ama o sana veriyor. Resmen hani öleceğini biliyor. Ya ne bileyim öyle arada şey duygusal bağ kuruyorum ya.
Ağlıyorsun geliyor değil mi?
Ya ne, şimdi şeyde ölüyorlar ya Skyblock'ta. Aa demir buldum.
Evet. Ha, buldun mu? Dur. TP Burak'a.
Süper. Ya ne tepe yok. Bir daha yapma.
Tamam var, bir daha yapmayacağım. Ama yine eski günlere döndük ama.
Ha,
Eskiden de hiçbir şey yaptırmıyordu böyle. TP olmak yok, onu olmak yok, bunu olmak yok.
aynen. Şey ya diyordum. Bu golemin oyuncakları satılıyor şeyde.
Neydi onun adı? Geçen gün şu konfetileri almaya gittim ya yayında TT oluruz diye.
<laughs> Olamadık.
Gittim minecraft oyuncaklarına bakıyordum. Şey neydi onun adı? Buradan nasıl çıkacağız?
Tamam sen beni zıplatacaksın.
Zıplatacağım seni. Dur sana cobblestone vereceğim, çıkacaksın.
Tamam.
Ah, yarısını vereyim. Abi dur, korktum, shift'e bastım. Gittim baktım da abi 50 lira 60 lira olur mu minecraft oyuncağı ya?
Şöyle yaptım. Kıra. Anam nasıl çıktı lan orada? Yürü.
Gel.
50-60 lira mı?
Çok pahalıydı.
Aa bunlar da lazım. Al, al.
Aa, bak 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 bak, gördün mü?
Ne oluyor lan? Lan sikerim ne oluyor?
Zombi şey kafası geçirmiş.
Ana.
Bal kabağı. Hatta zombi köylü bu.
Kafası.
Dur dur dur, öldürme öldürme.
Ana.
Abi dur, ben öleceğim.
<laughs> O seni öldürsün. <laughs> Öldür abi öldür.
Abi şey, Cadılar Bayramı da geliyor ya, acaba bunun için güncelleme?
Çık çık fotoğrafımı çek, fotoğrafımı çek, fotoğrafımı çek, fotoğrafımı çek, fotoğrafımı.
Abi videodayız zaten. Bal kabağı.
Ha evet. <laughs> Mantıklı. Poppy Gül müydü lan?
Dur. Abi bir saniye, benim acilen...
Ha abi. Aynen Poppy Gül diye geçiyor. Aynen tamam. Aynen Rose Red'i bundan yapıyoruz. Nerede abi gül lazım bana? Nerede onlar?
Bir saniye, gülü bırak da şurada yemeklere...
Abi vallahi yemek lazım ya. Isıttı onları ha. Tamam çok güzel tamam. Orada küçük şey ben çadırları yapmaya başlayacağım şimdi. Sen bana demirleri ver.
Dur ben bir tane daha
Allah şu skeletonu.
demir... Aa, kusura bakmayın arkadaşlar, kaldım yerden yok bu sefer. Ya gençler yine shift'e bastım. Bu bir...
Yani uzun zaman oynamadığı için böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar.
Artık shift'e basmadan bakın işte böyle zor zor toplayacağım. Ananı satayım.
Allah.
Batu, Keep Inventory turu yazar mısın?
Abi. Abi tamam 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 dur. O sana alan ne oluyor lan?
Abi bunlar oklu. Abi öldüm. Bu sefer TP atacağım.
Aha. Abi at ve dur. Tamam sen orada savaş onunla. Dur.
Abi hiç değilse benim canım doldu, güzel.
Tamam tamam.
Abi yine şey moblar yüklemişsin buna.
Yo yo vallahi hiçbir şey yapmadım. Tam Keep Inventory'u yaptım ama.
Dur yemekleri aldım, ben sana yemek atayım.
Gel yanına geliyorum.
Abi bunlar da bal kabağı geçirmişler. Galiba Cadılar Bayramı diye Minecraft'ta güncelleme geldi.
Olabilir Halloween. Gavur bayramı. Gel.
Gavur Bayramı. <laughs>
<laughs> Vallahi aklımızdan geçiyor. Abi burada meşale vardı, ne yaptın onu?
Shift'e koymadı. Aa dur. Dur.
Ha meşale yokmuş lan bu.
Abi demirler düştü mü? Aa, dur.
Yemek atsana azıcık.
Aa, al hepsini atayım.
Yarım kalbim var biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyordum.
Sana geldi lan.
Vallahi ha, dur. Al.
Oh.
Abi shift'e basmadan almak da ne kadar zor ya.
Acıkmıştım vallahi. Abi shift'e bas da ara sıra bas.
Yok oğlum ya. Bu arada kırılmazlıklı adamın oku yayı vardı. Bakayım Batu sana atayım. Neredesin?
Gel.
Batu bir saniye. Odun kömürü yapayım da torç yapalım ya.
Tamam bir torç yapalım da.
İki tane demir var. Şu anda şeyi nasıl yapacağız?
Odun kömürü mü?
Yok yok yok.
He, iki tane de mi demir var?
Kamp mod... Yok şu an 3 tane oldu. 8 tane demir buldum.
Ha ısıt ısıt tamam ısıt. Ne yapacağız biliyor musun bak. Şimdi bir tane bıçak.
Söyle yazayım aşağı.
Üç tane demir kafadan gerekiyor ha.
Bıçak. Knife mı? Knife. Ha, knife'ı buldum.
Tamam.
Dur.
3 tane demir ve ben gül kırmızısını topluyorum şimdi şuradan.
Göstermiyor knife nasıl yapıldığını.
Ben görüyorum.
Ha şey gül aynen gördüm. Gül nerede var? Aslında ben sana direkt gül çıkartabilirim ki.
Ben buldum. Ben buldum abi bir sürü. Hayır, bone meal'la mı çıkartacaktın?
Vallahi kemik tozuyla.
İşte kemik tozu. Ben buldum gül ya.
Dur.
Var bende.
Sarı çıktı lan şansımıza. Baş çıktı.
Papatya.
Oo papatya.
Dandelion.
Dur.
Dandelion. Heh.
Onu da aldım. Abi shift'e basmadan oynamak çok zor olacak benim için ya. Bu arada bir saniye Batu.
Ben basıyorum reis.
Şu an üstümde gördüğünüz Minecraft evi bu serinin özel çizim tişörtlerini isterseniz açıklamadaki linklerden alabilirsiniz arkadaşlar. Bizim özel tişörtümüz bu. Batu Buğra tişört.
Abi şey atsana bir de bana.
Ne dostum?
Gül kırmızısını üstüme atsana.
Hep.
Yo yo yo, gül kırmızısını üstüme at.
Ha, ben yapayım ver ya.
Al.
Gördüm nasıl yapıldığını.
Al.
Demirleri at direkt üstüme.
3 tane yeter sana demir. Ben gerisiyle çadırın malzemesini yapacağım.
Tamam.
Şimdi çadırın malzemesi... Dur.
Bıçağı nasıl çalıştıracağız la?
Abi bıçağı ne yapacaksın biliyor musun? O kenevirleri var ya. Al şunları.
Ha?
Yan yana koyacaksın bunları crafting'de. İkisini.
Nasıl?
Bas be, bu ikisini yan yana koyacaksın crafting'de. Kenevirle bıçağı.
Ha.
Sonra bunları kanvas.
Şey canvas. Kanvas.
O kanvas yapacak. <laughs> Sonra iron stick lazım.
Ha.
Iron stick yapayım hemen şöyle.
Iron stick nasıl oluyor?
Tamam yaptım ben.
İki tane demir üst üste mi koyuyorsun?
Abi bir tane çadır yapabiliriz. Ah.
Vay. Aa, şu an çadır mesela su kenarına buraya yapalım. Dur.
Zaten bir tane daha yapacağız bundan sonra. Biraz da demir bulmamız lazım. Ondan sonra başka ne bulmamız lazım?
Tamam. Ama biraz karanlık ya.
Değil mi? O zaman ben hemen reis olaraktan bir odun kömüründen falan halledeyim.
Dur. Odun kömürü yapıyorum şuraya. Dur. Şu çadırı kurayım mı?
Ben hallediyorum abi. Kur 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 oraya kur ya. Taşınabiliyor zaten, kur.
Nasıl kuracağım?
Sağ tıklayacaksın.
Kanvasa mı?
<laughs> Abi çadır yapmadın mı?
Hayır, onu nasıl yapacağız?
Hayır, hayır, çadırı yap ilk önce dur. Tent yaz aşağı, tent.
Şöyle.
Ben söylersem uzun sürer.
Ha.
Tent yaz.
Tamam.
Tent çadır demek bilmeyenler için.
Hmm.
Söyleyeyim. İngilizce'de tent.
Oo, kaç tane kanvas yapacağız? Yuh.
Bir şey değil ki abi. 5 tane kenevir ediyor.
O, yazık lan.
<laughs> Su kenarından buluyoruz, yetiştiriyoruz.
Uğraş uğraş. Ha iyi, böyle alabiliyormuşuz.
Aa. Ya kenevir aynı şey gibi yetişiyor ya. Şeker kamışı gibi. 2'ye 3'e katlanıyor, büyüyor bir tanesi.
Hmm.
Heh, charcoal yapmışsın, tamam ben hemen.
Gençler shift'e basarak alamıyoruz bildiğiniz gibi. O yüzden video bayağı bir geçiyor.
Olsun, bir şey olmaz. Game of Thrones seviyorlar zaten.
Aynen.
Artık buna eminim. Şimdi hop, Allah ben de işte olsuyordum lan.
Basma sakın.
Al bakalım koçum Burak.
Oh yeah.
Yes, come on. Bunun bir de ışığı var, tamam mı? Bak bak bak, bunun ışığı şimdi reis, biliyor musun?
Of diyorum, bir reis işi var.
Batu, bunu bizim Best of Mobs'ta yapmamız gerekiyordu. Hep göçebe yaşıyorduk ya.
Aa, orada da yapabilirdik. Evet, hani biz orada göçebeyi kötü yaşıyorduk aslında. Tam bununla yaşayabilirdik.
Bunun içine nasıl gireceğim? Remove bed, remove land.
Onun içine mi? Onun içine girmiyorsun abi şimdi.
Ha, biz koyacağız içine bed falan filan.
Ha, içine bunun yatağını koyacağız. Sonra içine 5 tane chest'ini koyacağız, deposunu. Daha sonra bunun içine bir de şeyini, fenerini koyacağız. Çok güzel bir ışığı var tabii onun. Tabii o feneri koyunca.
İstersen şey arayalım mı? Koyun arayalım mı yatak yapmak için? Bak şu karşıda.
Ha, koyun vardı zaten etrafta vardı.
Var, sen bana torç atsana biraz. Ben gidip alıp geleyim.
Torç mu? Ah. Aa,
Aa, 1.8'de oynasaydık keşke. Bu arada 1.7.10'da oynuyoruz arkadaşlar.
evet. Lan!
Şey olurdu.
Mod paketimizi de sen anlat bakayım o olayı. Nasıl yapacağız?
Yeni açılacak olan internet sitemiz var arkadaşlar. Minecraft'tan para kazanma üzerine. Yani sizlerin para kazanabileceğiniz bir site hazırlıyoruz şu anda.
Evet, çok güzel düzenli bir site var.
Minecraft 5'te oraya mı geçecek Batu? Yani ya geçebilir geçmeyebilir de.
Ha, Minecraft 5'in içerikleri zaten oraya geçer. Haberiniz olsun.
Yani daha güzel bir sistemli bir site. Daha düzenli olacak.
Evet, çok büyük bir platform gibi bir şey düşün. Hani oraya sizin daha çok Buğra biliyor da tabii. Hani sizin şeyleriniz falan oluyor. Sizin oraya atacağınız içerikler oluyor. Map'ler falan. Sizin kendi yaptığınız map'ler. İşte o map ne kadar indirilirse ondan kazanılan pay size verilecek.
Para ve size veriliyor.
Bunun gibi güzel bir site yapılacak işte.
Ekstra yani görüntülenmeden bile para alacaklar indirmeye bakmadan.
Yani işte aynen o şekilde hani ne kadarlık kazanılıyorsa onun bir kısmı size verilecek. Böyle hani şeylere de izleyicilere de para kazandırma yöntemi olacak çok güzel bir şekilde. Yani güzel internet sitelerinin zaten amaç... Ananı sikeyim.
Dur ben buraya gelmişken abi hızlı koştuğumda titreyerek koşuyor.
Bu arada geceyi hiçbir şey yapmadan geçirdik biliyor musun? Hani hiç ölmedik.
Aa, bir saniye. Ha. Aynen.
E sen öldün de mi ki?
Ben öldüm.
Ya öyle değil hani yani geceyi geçirebildik. Hani bir ev yapmadan.
Aynen.
Demek ki geçebiliyormuş.
Aynen. Abi ya şu Enderman galiba bir şey.
Abi şu an niye beni 3 tane creeper kovalıyor ya?
Abi ben bildiğim bir hayvan şeyine düştüm. Batu, yemek sıkıntımızı halletmeye çalışıyorum.
Abi sen onları kes. Ben de bakayım onun haricinde biraz da aslında gül toplayabilirim ben.
Ha şey için tamam. Sen gül.
İkinci çadırımız için. Aha buldum.
Bende iki tane var gül.
Tamam abi.
Şey renk.
Kırmızısı.
Aha. Boyası. Kırmızı boyası.
Şimdi
Aa, burada bir sürü gül var lan, ben getireyim sana.
kes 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 hepsini kes, hepsini kes.
Sürüsünden var lan.
Hepsini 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 kes.
Aa.
Kes o gülleri getir. O gülleri getir de çünkü şey yapalım. Kırmızıya çevirip ikinci çadırımızı yapalım. Daha sonra onların içine yatağımızı koyalım. Koyun kesin değil mi?
Kestim 7 tane.
Tamam ben chest yapayım biraz ben.
10 tane gül kırmızısı var.
Tamamdır abi. Onları getir. Getir, onlar lazım.
Tamam getiriyorum. Bu kadar yeter zaten.
Ha? Aa, gül kırmızısı aslında gerekmiyor artık. Bıçak bitmedi değil mi?
Yo. Var bayağı bir.
Tamam o zaman gül kırmızısına gerek gel.
Bıçağımız var zaten.
Tamam dur. Ağır ağır geliyorum açlıktan.
Demirimiz var. Tamam abi. Heh, ben biraz demir bulmalıyım.
Şöyle geliyorum.
Demir. 1, 4, 5 tane demir bulmalıyım ben.
Demir.
Dur hemen kendime şuradan bir tane şey yapayım.
Dur. Ağır ağır geliyoruz. Şimdi dur yat.
Aha.
Aa, creeper creeper creeper.
Lan sike.
Nerene? Nere re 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 re. Bence burası çok güvenli bir yer değil çadır için.
Sen yarimidin.
Sevdim idun. Batu yine cünüp cünüp gelmişsin videoya.
Çadır nerede?
Ben de.
Tamam. Nereye soktun abi, nasıl?
Bir daha shift'e bastım.
Ben de basıyorum. <laughs> Vallahi ben de basıyorum arada.
Kapanıyor dedim. Basma basma.
Heh.
Tamam çadırı kurdum. Dur bir. Crafting'imiz gitmiş yalnız.
Çadırı kurdun mu? <laughs>
Vallahi evet dur. Crafting gitti yalnız.
Crafting mi gitti? He, ben yapayım sana hemen. Al.
Var mı sende odun?
Al.
Koy şuraya ya. Oğlum niye buraya düzensiz koyuyorsun? Dur. Odunum yok yalnız. Odun lazım bana.
Al.
Tabii ben ölünce odunlarımı sen çaldın değil mi?
Vallahi hiçbir şey öyle bir şey ama kendim topladım. Creeper gene geliyor. Abi bu Creeper zaten 2-3 tane buradaydı. Kalanlar bunlar.
Anladım dur.
Ah tamam, patlattım onu suyun içinde patlayınca etkisi olmuyor tabii. Ben şimdi gideyim.
2 tane yatak yaptım.
4-5 tane demir bulup geliyorum.
Tamam sen git 4-5 tane demir bul. Ben de şunları koyayım.
Aha buldum lan hemen, dur. Buradan suya atlayabilir miyim acaba? Buraka. Bir yanıma gel bakayım.
Dur bir açı.
Yanıma gel koçumun aslanı.
Şuradan bir olan bir yemek alıp da geleyim. Bir saniye bekle ben.
Tamam.
Neredesin?
Gel gel bak. Gel buraya doğru gel.
Neredesin? Görmüyorum ki seni.
Bak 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 gel gel. Seninle bir şey deneyeceğiz. Şu an izleyicilerimiz. Gel çadırın yanına gel.
Ha geldim çadırın yanına.
Gel gel. İzleyicilerimize çok güzel bir şu an serüven yaşatıyoruz. Çok güzel bir mükemmel bir şey yaratıyoruz. Gel bakayım koçum Burak'a. Şimdi bak. Ne yapacağım biliyor musun? Buradan şu suya atlayacağım.
Ne?
Ve bu...
Ben dedim ki direkt o kadar uğraşma diye. Yani bak ben direkt atlayabiliyorum suya. Bak atladım.
Sana yazıklar olsun.
<laughs> Ya ben atladım direkt.
Sana yazıklar olsun.
<laughs> İzlersin videoda. Ya bunu mu denemesini yapacaktım Batu?
Ama bir şey güzel deneme yapacak. Zıplayacaktım oradan. Havada beni çekecektim tam zıplarken.
Ben kendimi atladım daha oldu. Ben bu arada 3 tane demir buldum.
Tam zıplarken. Ben de buldum abi 5 tane. Aynen tam 5 tane buldum. Ah 6, 7, 8 ve 9.
Dur geliyorum. Şu kömürleri de alalım ya.
Tamam. Hazır gelmişken bir yaklaşık 10-15 tane demirimiz oldu toplamda.
Süper.
Evet. Şimdi bu demirlerimizi tekrar gelip burada hemencik ısıtalım.
Yakında hızlı fırınlarımızı da yaparız. Olmazsa olmaz modlarımızdan bir tanesi.
Aynen. Bu sefer evi biraz farklı yapalım. Bu sefer evi bayağı büyük yapalım Batu.
Bence var ya acayip devasa bir şey yapalım. Hiç yapmadığımız gibi.
Yani geçen hiç evle ilgilenmedik.
Evet.
Bu sefer evi mesela ofisler, laboratuvarlar yapalım modlar için.
Ha işte ayrı ayrı böyle ya. Of.
Aynen.
Modlarla uğraşmalık aşağıya bir yer yapak. Of diyorum. Of of.
Park, Luna Park yapabiliriz. Şey yani şey bulabiliriz zaten öyle modlar. Hayır hayır, böyle trenlerle ilgili.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yine 1.7.10'da oynadığımız için şey uf, çok fazla seçenek.
Tabii bir sürü alternatifimiz var zaten. Gel abi yanıma.
Geliyorum.
Şimdi ben burada bir tane daha Iron Stick yapıyorum. İkişer.
Bu arada iyi ya, bayağı bir hayvan var.
Hep de shift'i kullanıyorum ha. Baktan bir şey olmuyor.
Ya ay, oğlum.
Abi gel şimdi senin bıçağına ihtiyacım var gel.
Bende mi oluyor?
Çakıyı getir.
Geldim, bekle.
Getir çakıyı getir. Sokacağım, sokacağım onu sana.
Keserim çükünü.
Hadi.
Gel saplarım sana, gel.
Karambit.
Ver.
Heh, kenevir mi?
Ha, var ki bende zaten.
Tamam kenevir varsa al sen.
Oğlum zaten bende onda 18 tane vardı ki onlardan.
Tam şu Iron Stick.
Ha tamam.
Keneviri kanvas yap.
Tamam tamam, bekle.
Sonra bunları koy.
Kanvaslardan işte 18 tane vardı.
Ha tamam kanvasları koy abi o zaman. Altına da bunları koy. Tamam ikinci çadırı da koy koy yanına koy.
Al. Al sen koy.
Kendi çadırımı. Ben senin yanına yaşamam yani buradan bana alttan girersin böyle kaza kaza gelirsin yanıma.
Şimdi bir saniye. Bunun içine mesela çadırı nasıl koyacağız? Aa, şeyi, yatağı.
Bildiğin sağ tıklayacağız yatağı yapıp.
Ha var, yaptım.
Var mı yünün? Ha tamam. Koy sağ tıkla.
Olmuyor. Ha, remove bed.
Ver bana.
Olmuyor. Dur. Ah.
Normal yatak mı yaptın?
Hı.
Abi normal yatak niye yaptın?
Oğlum yatak yapacaksın dedin.
Allah kahretsin.
Allah'ın cezası demedin ki no, şey bed.
Allah kahretsin ya. Göğünlerimiz boşuna gitti. Aa şey yapabiliriz. Deconstruction table yapabiliriz. Bunların malzeme... 2 tane mi yaptım bir de?
Evet.
Deconstruction table yapabiliriz ama onun için diamond lazım. Olmaz yatar o iş. Biliyor musun onun ne işe yaradığını? Ha çeviriyor geri item'e çeviriyor.
Çeviriyor mu?
Abi şimdi bunlar işimizi görmez. Biz şey tulum yapacaktık.
O zaman al şunları, bekle, ben koyun aramaya.
Sleeping şey bed yapacaktık.
Aa, arkamda stick lan.
Ha?
Güzel gözüküyor.
Sen onu görebiliyor musun?
Hı hı.
Allah Allah ben kendimi görüyorum. Ha pelerinimden gözükmüyormuş.
Hadi.
Tavuktan gözükmüyor.
Gel.
Heh tamam biraz daha şey yün kes.
Dur.
Yün kes ne ya şey.
Tabii. Yün bulabilir.
Koyun kes de gel.
Koyun yok şimdi de.
Abi işte senin yüzünden oldu. Gidip yani ne işe yaparsın ki?
Oğlum yatak yapacaksın dedin ya. Aa, buldum bir tane.
Ama uyku yatağı yapacaktık.
Aa, iki tane.
Şimdi 6 tane lazım yine toplam.
Tamam, üç tanesini buldum bile.
Tamam ben de biraz yardım edeyim sana dur. Şuraya da bir ne çekelim. Neydi lan onun adı? Heh, spawn.
Tamam, buldum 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 buldum.
Buldun mu hepsini?
Aha.
Gel.
Bekle lan. 4 tane var. Ha, hatta burada 5. Ben 6.'yı da buldum.
Gel abi. Videonun sonunda da bir şey deneyeceğim tekrar, gel.
Yine
İzleyicilerimiz videonun sonuna kadar hiçbir yere ayrılmayın. Batu 05 Reis. Bir şey daha
Batuhan burada hazır kamp buldum.
Ha, doğrudur, evet.
Oha!
Bulabilirsin.
Oha! Çatı, yatak da var.
Evet doğrudur. Şey yap, yağmala. Adam var mı başında adam?
Şu nasıl kıracağız lan?
Başında bekçisi olması lazım bunun, dur.
Ha. Aldım lan.
Yok mu başında kimse?
Aa.
Öldürdün mü yoksa?
Yo. Aldım ne varsa.
Normalde abi ne oluyor biliyor musun? Kampçılar oluyor. Camper man midir nedir? Onları öldürüyorsun, yağmalıyorsun. Çadırını, madırını, her şeyini çalıyorsun. Bakayım ne çaldın?
Çaldım ki çok. Çadırını çaldım. Bir de cooking campfire çaldım. Süper, gel akşam ateşle yapabileceğiz.
Yürü yürü yürü. Şey de yapalım istiyorsan.
Ya şu CTRL'ye basarak koşarken sinir ediyor beni.
<laughs> Abi ne ki o? Bende hiç olmuyor.
Ne bileyim ben öyle titrek titrek yapıyor.
Ha, büyük ihtimal şeyle wall jump moduyla kontrolünü karıştırdın CTRL'nin.
Onu sileceğiz o zaman.
Ben değiştirdim abi. Silmeye gerek yok. Kontrolü değiştireceksin.
Deseydim videonun önce rahatsız.
Ha, şimdi sen o kendi tulumunu koy.
Bir saniye.
Koydun mu?
Nereye? Dur.
Tulum
Aa, benim var bebeğim. Hadi güle güle sana.
yazıklar olsun.
Aha koydum.
Tamam yün ver bana bari, yün.
Yo.
Yünle bıçağı ver.
Git de bul. Aa, yünler yok. Yünleri bulamıyorum Batu. Gel al al al. Tamam gel gel gitme.
Giderim. Vallahi bak çadırımı alıp giderim ha.
Al al al. Hadi diğeri de suda bak.
Ciddiyim bak.
Sudan gitti, al al.
Al. Almıyorum ama gidip sen alacaksın onu.
Ya yürü git. Al üstü kalsın.
Sudakini de alayım lan, dur ne olur.
Ha, ne oldu?
Al. <laughs> Şuradan. Hı.
Şunları şöyle koyayım.
Çadırı niye koymuyor lan? Heh.
Vallahi shift'e basamadığım için korkuyorum. Dur bakayım bir kere basayım. Ha tamam.
Abi şeyde bıçağı da versene bana, bıçağı.
Crafting table'da koydum, şuradan al.
Heh. Tamam. Abi chest'i al. Chest'i kır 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 kır.
Niye?
Ben böyle cahillik, ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle cahillik görmedim ya. Hangisi senin de? Bu mu?
Ha.
Şimdi bak içine.
Vay. Nasıl açacağım bunu?
Sağ tıkla, oradaki Manage Inventory'e tıkla.
Ha.
Inventory yöneticisi demek.
Gördüm de şey.
Orada envanterini görebilirsin. Buraya 5 slotluk, yani 5 chest slot, yani toplam 27 ile 5'i çarp.
Vay. Tamam anladık.
Aynen, 5 tane hakkım var yani orada. Ben bir chest daha yapıp kendime de korum. Şimdi şuraya bundan koyalım. Buna da bundan koyalım. Tamam, ben tulumumu yaptım. Şimdi tulumumu da koyayım. Evet, akşam da oldu, şu an uyuyabiliriz.
Batu. Akdeniz akşamları bir başka oluyor.
<coughs> Her ateş gören, her eline gitar alan. <laughs> Nasıl uyuyor?
Ha,
Dur dur, kalksana, benim uyuşuma bak. Kalk.
dur geriye.
Dur basıyorum.
Yat.
Niye uyumuyor lan?
Hadi.
Ana canavar sesinden galiba.
Ye benimkinde yatmayı dene.
Aa uyudum.
Ha. İşte seninki ezik, yapamayı bilmiyorsun ki. Ters koymuşsun ki yatağını.
Ha.
Batulan üstünde yatıyorsun bildiğin.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Bug'lı.
Sığmıyor.
Neyse bölümümüzün sonuna gelelim bence.
Tamam ben kendime şeyler attım bak. Evet abi bölümümüzün sonuna gelelim.
Ha dur bakayım.
Dur be bir şey deneyeceğim. Gelsene bu kamp alanımıza bir dokunmayalım. Gel. Bir de dur şunları bir denemek istiyorum.
Tamam.
Nasılmış? Ha, bana bir tane odun versene.
Sen varsın ya. Abi az önce chest'i kırdın, hepsi sana geldi.
Seni sana veremem. Dur abi. Odun derken şöyle işlenmemiş odun lazım.
Ben seni sana verdim. Anladık da yok.
Heh, şimdi bak ben bunu bıçakla ne yapacağım biliyor musun?
Sen
Yontacağım, yontacağım, yontacağım.
dene.
Bak şimdi. Ha, bıçağı attım. Bak. Nerede ateş?
Orada.
Bak.
Sönüyor ki.
Buraya etrafına böyle oturak koyacağım.
Aa.
Ha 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 ha.
Ama oturulmuyor ki.
Ha ha. Ben otururum çünkü.
Ha oturdum.
Gel kucağıma.
Aa oturdum. Bak aa.
Gel kucağıma otur.
Sen gel benimkine otur.
<laughs> Tamam şimdi.
Yürü. Neyse.
Tamam videonun sonuna geldik. Evet bölümümüz burada bitti arkadaşlar ama bonus olarak Batu Reis'in şurada denemesini hemen deniyoruz. Gel. Şimdi buraya hatta biraz daha ileri gel karşıya geçelim. Çünkü çok değişik bir şey deneyeceğim. Şu an çökebilir de her şey.
Yapma yapma.
Gel gel şuraya bir tane.
Gençler çökerse video bitti anlayın ha.
Tamam, <laughs> şuraya bir tane meşale koy. Olmazsa rezil olacağım ama.
Hadi.
Hazır mısın? 3'ten geriye say.
Hazırım. 3, 2, 1. Görüşürüz beyler.